Arkadaşlar bugün hiç çekilmemiş bir içerik yine. Yaren'le birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Ben bu içeriği bir yerde görmüştüm.
Mesela en sonki videolarımdan birisi.
Bu daha zor. Arkadaşlar daha fazla Yaren'le video istiyorsanız videoya tam şu an like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer daha fazla... Ne?
Sen açtın mı mikrofonunu?
Nasıl ya?
Açmamış.
Yok. Arkadaşlar bugün kamera arkasında Yiğit değil Tuğçe var. Umarım kurgusunu da <laughs> Tuğçe yapar. İnşallah çekimini yaptığı gibi. Eğer daha fazla bu tarzda video görmek istiyorsanız tam şu an videoya like atmayı unutmayın. Ve Yaren'le video gelsin istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Bu videonun kazananı diğerine kışkırtma çekme hakkı kazansın.
Tamam. Ama kışkırtma derken bayağı şey bir kışkırtma yani.
Yani hard, harsh.
Bağlayacağız birbirimizi.
Yani eski kafalar kışkırtması. Benim Batur'a yaptığım kışkırtma gibi değil. Buraya en büyük kışkırtmayı Odin çekiyor arkadaşlar. Oraya buraya sıçıyor. Sıra bende.
Ben burnumu falan yeni ameliyattan çıktım ama.
Yani. <laughs> Bakalım birbirimizi ne kadar tanıyormuşuz.
Bilemiyorum.
Hazır mısın şimdi? İlk sorumla başlıyorum o zaman.
Ama ben her zaman hazırım biliyorsun her şeye.
Tamam, ilk soruyu sen mi sormak istersin, ben mi sorayım?
Ben isterim.
Taş kağıt makas oynayalım o zaman.
O zaman. <laughs> Ameliyat videomu izledin mi?
Evet.
Bir yerinde gördüm, taş makas oynamadan önce aklıma ne geliyor?
Ne geliyor? <laughs>
Nefes almak için.
Ben nefes almıyorum.
Ya.
Tüp koyuyorlar ya ağzıma.
Burnunu ameliyat yaptılar ya, nasıl nefes alacaksın?
Ben onu orada yeni öğreniyorum.
Evet.
Niye tüp koyuyorlar?
Çünkü ameliyat.
<laughs> Doktor da tam doktor mu o?
Aa.
Ha. <laughs> Çok komik.
Narkozluyum bak. Taş yatak soyuyorum adamla.
<laughs>
1, 2, 3.
Gözlerim kapalı.
Adamın açıklamaya bak. Neden burnuma şey koyuyor? Çünkü ameliyat.
Yani prosedür gereği diyor, onun olması gerekiyor diyor. Çünkü narkozlu bir şekilde sürekli diyorum ki niye tüp
Çünkü ameliyat.
Videonun başı çok uzun oldu Yaren.
koyuyorlar?
Ama olsun, sen istediğin gibi davranabilirsin.
Ama ameliyat önemli ameliyat.
Burası benim kanalım. Ne istiyorsun? Ne konuşalım?
Ben ya ölseydim?
Burnunu bir yıl daha konuşurum ben senin. Tamam, ne kadar burnunu konuşmak istiyorsan işte o kadar burnunu konuşalım. Bu videoyu boş verin. Hatta bir video daha çekelim. Yaren'in burnu hakkında konuştuk videosu. Yeter artık. Ne kadar oldu ya yaptıralı?
Kaç? 27 gün.
27 gün oldu. 27 günün öncesi de var. Yaptırmayı düşünüyorum. Evreleri var. Bak yaptırdım. Bak bu kız yaptırmış. Ne güzel olmuş. Ben de yaptırayımlar. Ben kesin yaptırıyorum. Mert sen de yaptırlar. Oldu geldi. Ameliyat hakkında ben her şeyi biliyorum şu an. Yaren'in anlattıklarından kendime burun ameliyatı yapabilirim. İlk sorumu soruyorum. Hazır mısın? Bakmam lazım notlarıma bir saniye. Soruları Tuğçe okusun. Sesini de duyayım yani. Sadece görüntünü olmasın.
Mert'in en sevdiği yemek.
Benim en sevdiğim yemek.
Ama bu çok karışık ki. Hepsini seviyorsun yani.
Ya bilmek zorunda değilsin. Hepsini seviyorsun da ben obez miyim?
Ne alaka? Ben de her şeyi seviyorum ama bir tanesini çoğunlukla daha fazla yiyorum ama hepsini seviyorum ona bakılırsa.
Tamam, ben de bir tanesini. Ya bak ben bir şeyi sürekli söylüyorum. Enes'teyken de böyle soslu bir şey. En sevdiğim yemeği yazdım ben.
Ya ben çok
Eminim de en sevdiğim yemek bu ben. Çok eminim.
hatırlıyor gibiyim de.
Hatta menünün adını bile yazarım.
Ya Enes'e söylüyorum böyle, Acarkent'e hatta böyle koli koli söylüyordum. Sen anladın. Ne?
Tamam ya.
Aa! Ya oradan görüyorsun ya.
Ya! Niye söylüyorsun lan?
Benim enayiliğim ya, neyse.
<laughs> Hayır, o zaten geldi çünkü beraber de yiyorduk onu, anladın mı? Ama emin olamadım.
Evet tamam, olsun olsun. Ya, bayağı bir yalandı bu ama <laughs> hiç aklına geldi mi?
Ne yemedik mi biz seninle Mişel'le kaç kere? Ben de seviyorum zaten ama bunu sevmiyorum tabii. Burger seviyorum sadece.
Ha, tamam, okey okey. Bu hileli bir puandır bu arada. Hiçbir heyecanı da kalmadı.
Bakayım.
Tavuk burger, salt eyes on you menü.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu okudum, bunu okuyamadım oradan.
Direkt şey verebilirim.
<laughs> Dedim tavuk yazayım hani herhalde but falandır.
<laughs> Tavuk.
But yazacaktım az daha.
He, dümdüz pilit çevirme.
Yemin ederim. <laughs> Bir puan aldık ama.
Bir puan aldı, hileli bir puan. Buraya bir şey lazım ama ben bunu göstermeden hem aynayı nasıl şey yapacağım?
Tam bakmayacağım.
Hiç inanmadım.
Vallahi bakmayacağım.
Yaren'in en sevdiği yemek çok basit.
Basit falan değil.
Basit gayet.
Değil.
Zor mu? Michel'de de yiyoruz hep dedin.
Ama onu beraber yiyoruz hep.
Sen tekken seni yediği şeylerden bilebilirim. Aaaa benim ya!
Aa! Yuh, yıllardır görüşmüyoruz lan. Aa, kız ne yapıyorsun?
O evet değil mi?
Güzel giymişsin lan.
Çekeceğim. Ya hep öyleyim ben ya. Genelde her gün aynı şeyi duyuyorum. <laughs> Kız ne yapıyor?
Benim yediğim şeyi doğru bildin ama onun önemli bir şeyi var.
O yazdığını gördü. İçine peynir koyunca <laughs> cheeseburger olacak. Neyse bu ilk soruyu zaten 1-1 yapalım.
Tamam, çünkü ikimizin de aynı yani.
Tamam ama artık biraz daha profesyonel yapalım.
<laughs>
Cheeseburger işte. 1-1 oldu şu an. Onun hileliydi zaten. Allah bana baktırttı demek ki.
Ay yalancı.
Mert'in en korktuğu hayvan.
Heh. Hazır mıyız? Bak sakın şaka yapma bu konuda.
<laughs>
Bunu daha önce kimseye söylememiş de olabilirim. Bu video biraz zor bir video olacak. Yaren hiç bilmediği şeyleri öğrenecek bugün. Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz değil de birbirimizi gerçekten tanıyacağız Yaren.
Aç hadi, merak ettim.
3, 2, 1. Ah be! Ama ikinci doydu.
Aklıma geldi, Kur'an çarpsın.
Tamam ama yakın.
Ama şey yapmazdım yani.
Sana buçuk puan.
Tarantuladan neden korkarsın ki?
Tüylü tüylü ya o.
Toşka yazacaksın sandım ha.
Yok, <laughs> hayır ya. En korktuğun hayvana insan ismi vererek şaka yapmayacağım. Buna kendime söz verdim. Birazdan yarın aynı soru gelince Mert yazacağım ama.
Ne alaka?
Şaka yapmayacağım deyip şaka yaptım işte. Her şakam komik olmak zorunda değil yani.
Ayıp olmasın diye güldüm.
Ayıp oldu mu?
Bize gülmedi ya.
Herkes gülmek zorunda değil.
Tarantula, böcek geldi aklıma ama.
Tarantula kötü. Böcek yazsan da kabul ederdim hadi. Örümcek yazsan, böcek değil.
Ne bileyim, koskoca 2 metre adamsın, tarantuladan mı korkuyorsun?
Tarantulalar böcek değildir. Ya 2 metre adam yılandan da korkmaz o zaman.
Şimdi anakondası var.
O yılanla tarantula bak, şöyle tarantulalar var oğlum o kadar.
Tarantulalar var ya.
Çok kötü.
<laughs> Yılanlar var ya, yılanlar.
Mesela şeftali de sevmem ben hiç.
Onları böyle yutuyorlar ağızlarıyla.
Yılanlar tarantulara mı yiyor?
İnek yiyor, inek.
Yılan.
Yutuyor tabii canım.
Bir tane hikaye var. Yılanı varmış. Yeni almış yılanı da. İşte birkaç gün yemek yememiş. 2 olmuş, 3 olmuş, 4 olmuş. Verdiği şeyleri yemiyormuş. Sonra gidip yılan hakkında bilgili birine sormuş. Yılan hakkında bilgili biri de demiş ki o seni yemeğe hazırlanıyor. Şu an midesini boşaltıyor. Böyle bir anımdı işte. Keşke Yani yılanınız olursa ve 3 gün yemek yemezse kendinize dikkat edin.
O tarz hayvanları yiyen yılanlar genellikle Türkiye'de falan olmuyor.
Beni bir yılan yiyemez oğlum.
Bakayım.
Nasıl yesin bir yılan? Şuna bak. Şunu... Sesi duyuyor musun? Oraya kadar gitti kolumun sesi değil mi? Yaren'in sorusu olan en korktuğu hayvana geçelim Yaren'in. Hiç de bilmiyorum ya. Ne sallasam. <laughs> Tamam hadi 1, 2, 3.
Bak.
Ama böyle...
Çiğ. Ay evet ondan da iğrenirim.
Çiyan da böyle. Ama ya ne oldu?
<laughs>
Adını okuyunca öyle oldu. Ulan ben doğru yazmışım, o yanlış yazmış. Yaren'i Yaren'den iyi tanıdığımı da gördük arkadaşlar, artık daha ne yapayım?
Hayır. Bu hayvan da iğrenç bir hayvan. Allah'ım özür dilerim ama gerçekten.
O zaman Yaren'e kışkırtma çekersek suların üstüne attığımız zaman böceklerinden birkaç tanesini Yaren'e de atabilirim.
Peki sonra ne olur sana onu bir düşün.
<laughs> Bunu da biliyorsundur.
Mert'in en sevdiği renk.
Ben bilmiyorum ama.
Yazdım.
Bu yani. 3, 2, 1. Al.
Mavi. Yemin ederim aklıma geldi.
Haki yeşil.
Siyah mavi yazacaktım. Yazmadım. Kur'an çarpsın.
Oga mavi yok burada.
Ama baksana şuradan mavi değil.
Beni tanımamaya mı çalışıyorsun? Videonun şeyini mi kaçırdın sen, anlamını?
Hayır bak şuradan mavi.
Okuduğun şeyi bile yanlış söyleyemezsin yani.
Hayır bak bak. Şuradan mavi gözükmüyor mu?
Ha, ama yani kocaman yeşil yer.
Düzgün yazsaymışsın.
Tamam ha, yine benim hatam. Allah beni de kahretmesin.
<laughs>
Yeşil sevdiğim için özür dilerim arkadaşlar ama haki yeşil.
Of ya. Kaç kaç oldu? Sen bu arada alakasız, sen bu rengi bile giymedin ya bu zamana kadar doğru düzgün.
Giymedim mi?
Giymedin. Kahverengi, turuncu, mavi sürekli giyiyorsun.
Yeşil Jordan'ları, yeşil tişört, kazağı var.
Tamam ama onları çok az giyiyor. Genellikle bunları daha çok giyiyor.
Kirlenmesin diye. Tamam.
Tamam şimdi sen bil bakalım.
Çok basit ki. Tek attım bak. Ne yazdın kız, harbi böyle renk mi var?
3, 2.
2, 1. Bu ne demek? Her renk ya da siyah nasıl bir cevap? Ben bu cevabı nasıl verebilirim?
Tamam okeyleyebiliyorum onu. Mavi de giyiyorum çünkü.
Ulan ne yazsam puan alıyorum ben ya.
<laughs>
İyi tamam. Yani ben 2 oldum bedavadan. <laughs> O zaman bir sonraki sorumuza geçelim. Zor sorulara doğru geliyoruz.
Mert'in Yaren'de en sevmediği huyu.
Of, hangisi ya? <laughs> Hangisini ya?
Kesinlikle bu.
Ben 2 tane yazıyorum, yine kabul edeceğim ikisini de. 2, 1. Umursamazlığım. Fevri olmam, telefon ile ilgili her şey yazdım. Yani yanımdayken telefonla oynaması, sürekli
Ya bu arada bunlar değil senin sinir olduğun şeyler.
telefonumu hiç açmaması, mesajlarıma dönmemesi.
Tamam işte bu. Hepsine bu giriyor yani baktığın zaman.
Fevri olması da çok hızlı sinirlenip aniden hayatının bütün kararını buna bağlaması.
Ama evet yani ne yapayım?
Yani sanki yani böyle bir şey yokmuş gibi.
İkizler Burcu'yum, direkt fevriyim yani.
Sanki öldürmüşmüş birini ya. Öyle fevri.
Küçüklüğümden beri böyleyim. Değiştirebilirim herhalde. Değişiyorum küçük küçük ama zor oluyor.
İnşallah değiş. Küçüklüğümden beri derken zaten daha küçük kadın.
Küçüklüğümden beri böyle doğmuş. Evet. Hayır. Ha, aynen aynen 19 senedir gerçekten çok küçüğüm.
18.
Yaren'in Mert'te en sevmediği huyu.
Of. Sıçtık. <laughs>
<laughs>
Bu adamın kim ne huyunu sevecek?
Harbi ya. Seveni sevmeyen de ne bileyim yani. Benim hater'ım var mıdır mı?
Arkadaşım var senden de.
Niye ama?
Bilmiyorum.
Tamam onu getir, hater'ımla izleşeyim. <laughs> Oradan da video çıkarayım. Yine orijinal bir içerik. 1.
Şıp sevdi olması o bende sevmeyebilir. Çok haklı böyle bir şey. Ama benim en sevdiğim karakteristik özelliklerimden biridir.
Öyle mi?
Hayır, öyle değil işte. Neyse bu konu hakkında çok yorum yapamıyorum. <laughs> Çünkü eski sevgililerim de izliyor. Ve gelecek sevgililerim de onu izleyeceği için.
Mert hangi lisede okudu?
Bu İstanbul'da mı okudun?
Evet.
Ben İstanbul'daki okulları bilmiyorum ki.
İstanbul'da bir tane yani şeyini bil yeter.
Meslek mi? Anadolu mu?
Ha, o zaman kesinlikle budur zaten. <laughs>
5000 erkeğin arasından sıyrıldım. <laughs> Ama eğitimim güzeldi, severim. Hocalarıma da buradan selam ediyorlar. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Teknik meslek. Doğru.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Haydarpaşa Lisesi. Neyse söylemeyeceğim, çok ayıp.
Yaren'in okuduğu lise.
Ha? Ama şimdi şöyle 3 tane okul değiştirdim.
Heh.
İlk okuduğum okul mu?
Yıl olarak hangisini daha fazla okuduğunu bilin.
Tamam. En çok okuduğum.
En çok okuduğunu ben nereden bileyim? Ne yazacaktım ben? Budur herhalde. Özel Büyük Fen Anadolu Lisesi.
Buradan da bütün hocalarıma selamlarımı yolluyorum.
Hem fen? <laughs> Zekiydin yani.
Özel okul zaten.
Zengindin yani. Ben gariban gibi teknik mi 5 bin kişinin arasından.
Yani ilk önce bak. İlk önce Kız Meslek Lisesi'nde okudum. Kız Meslek Lisesi'nde de gerçekten okulun kedisi bile kızdı. Öyle bir kız meslek lisesi.
<laughs>
Sonra orada kavga ettim kızlarla. Okulumu değiştirmek zorunda kaldım.
Ha.
Sonra karma okula geçtim. Yani bir 7-8 ay sonra erkekli bir ortam görünce böyle bir erkekleri sevmemeye başladım ve orada bir tane çocukla kavga ettim.
Ne yaptık durup dururken erkekleri sevmedin mi?
Sonra tekrardan okulumu değiştirdim ve en sonunda hayır bana saçma saçma şeyler söylüyorlardı.
Ne gibi?
Dedikodu çıkartıyorlardı aklımda.
Aa.
Yemin ederim sizin Allah belanızı versin.
<laughs> Ne oluyor ya?
Mert nasıl kızlardan hoşlanır?
Ben biliyorum da <laughs> bunu yazarsam linç yerim.
<laughs>
<laughs>
Eskort yazacak. O eskort yazacaktı, benim yazdığıma bakın çok şey oldu. Hayır, benim yazdığıma bak. <laughs> Hayır ya. <laughs> Bilerek olmadı. <laughs> Ben şaka yapacaktım, sen ona denk getirdin. <laughs> Son yazdığım kritere bakın. <laughs> Hepsini öyle yazsaydım ya.
Ne yazdın?
Evet.
3, 2,
2, 1. Orta boylu, her renk göz rengi kumral. Hiçbirini bilemedi. Ben kısa, mavi gözlü.
kısa mı?
Ben kısa seviyorum.
Ya hadi oradan ya.
Ne, ben kısa seviyorum, yalan mı söyleyeceğim?
Mavi mi?
Kısa, mavi gözlü.
Ya seni <laughs> ya öldürürüm.
Benim en son sevgilim mavi gözlü.
Aa.
Evet. Saç rengi de çok fark etmez. Ama beyaz tenli olması önceliğim. Buradan adaylara şey. <laughs> Tamam, puan yazalım yarın evet. Çok fark etmez.
Yaren nasıl erkeklerden hoşlanır?
Tek atarım.
<laughs> Şimdi ben ne yazsam buraya o doğru yani.
Ben yazdım bile.
Tamam hadi 3, 2.
Bir. Ha, esmer uzun boyluymuş. Arkadaşlar ben esmer miyim? Neyse böyle. <laughs> Kriterler böyle. Şimdi bir sonraki.
Mert'in doğum tarihi.
Günay yıl. Şimdi bu yedin işte.
Hazır mısın? Niye hiç emin değilsin?
Değilim çünkü.
<laughs> Ya doğum günümde seninle birlikteydik biz hatta.
Ben dün neydim hatırlamıyorum ya.
Ve senin doğum gününde biz birlikte değildik. Bu bana bir hak tanır.
O ne kızım?
Tek doğru olan rakamlar şu 2, 9 ve 1. Bir yüzyılı doğru bildin. Helal olsun Yaren.
<laughs>
9 Eylül İzmir'in de kurtuluşu buradan.
Allah kahretsin.
İzmir'e de selamlar. Hala puan alamadı o. Ben sana ipucu verdim, sen de bana ver biraz.
Yani yaza girişimiz
Yani şimdi yaza girişimiz demek ilkbahar mı olur?
ilkbahar, Mart, Nisan'da. Yok, aynı ilkbahar aslında.
Yazamadığın rakam.
Tamam, sen biliyor musun lan harbi? Biliyorsan helal olsun. Bunu biliyorsak Ahmet'e helal olsun. Ben kalkayım sen otur kral. <laughs> Tamam yazdım.
Hadi 3, 2.
Ya. Ya.
Sağ ol ya.
Google'dan bakın Google.
Google'dan bakmış.
Ben hiçbir yerden bakamadım.
Ulan bir tane rakam tutturamadım be.
Bir tanesi...
En azından ben Mayıs'la 2003'ü bildim.
Hayır, 97'yi yazdım, sildim. Niye dedim? Çünkü dedim ki...
Hayatım yılı bilmen hiçbir şey ifade etmeyecekti zaten.
Hayır, 25 yaşında ol...
Hatta yılı bilmemen çok kötü oldu.
Hayır ama biliyordum ya, yazdım zaten.
<laughs> Onu siktir et. <laughs>
Mert 14 Şubat'ı nerede geçirecek?
Nerede nasıl?
Ben nerede olacağını tahmin edemiyorum.
Ne ne mi yazacaksın? O kadar abart beni de piç çocuğu yap.
Ay, ne alaka?
<laughs> 1, 2, 3. Ne alaka ya?
Bu arada.
Tek başıma, bir başıma, yalnız, kimsesiz, tek, konumda Yaren'in olmadığı bir yer.
<laughs> Ya hadi oradan ya, hayır.
Doğru cevap buydu. Video benim olduğum için doğru cevapları ben karar veririm. <laughs> Hayır ya, ne partisi abi?
Arkadaşlar ama doğru cevap bu aslında, haberiniz olsun.
Yok ben daha kullanmıyorum. İlişkide istemiyorum, şeyde hiçbir şey istemiyorum.
Büyük yalancı bu arada.
Ama güzel insanlar tabii hala yazabilir.
Şu silgiyi ver.
<laughs> Geçen bana bir mesaj gelmiş.
Şu silgiyi ne olur ortaya koy artık.
Al tamam ben sileyim ya dayanmıyorum gel.
Delireceğim, sürekli elim böyle silgi istiyorum.
Gel. Gel. Oldu mu?
Oh, teşekkür ederim.
Dokunamıyorum ki bir yeri patlayacak diye. <laughs>
Yaren 14 Şubat'ı nerede geçirecek?
3, 2.
Güzel geçirir ne ya? <laughs>
Nasıl geçirir? Güzel geçirir belki. Nereden bilelim?
Ben de şey yazdım. Benim olmadığım bir yerde. Bensiz. <laughs> Yani doğru ikimiz de. Bensiz güzel bir 14 Şubat geç. Şöyle yazarsak. Benim olmadığım bir yerde güzel geçirir bensiz. Arkadaşlar 14 Şubat muhabbeti beni çok sarmadı.
Diğer soru.
Yine tadımı kaçırdı. Devam edelim.
Mert'in en sevdiği mevsim.
Evet, benim en sevdiğim mevsim. 4 tane var. %25 şansım var. Yaz yazdığında <laughs> değil.
Ya hadi oradan. Ya nasıl ya?
Vallahi değil. Değil. Geriye 3 şansı, %33.3 şansım var. Bul artık. 1, 2, 3.
Bravo, bravo, bildin sayalım.
Ne alakası var?
İlkbaharı seviyorum.
Yazı seviyorsun.
Kıştan kurtulup yaza doğru gidiyoruz çünkü.
Ya of, hadi oradan.
Böyle yavaş yavaş.
Arkadaşlar gayet de yazı seviyor.
Tam yazı seviyorum ama ilkbaharı yazdan daha çok seviyorum.
Kalıbımı basarım.
Çünkü yaza hazırlık gibi.
Hadi bil. Hadi bil.
Ha.
Yo değil.
İlk bilerek yazdım ki aynı kopya alayım. Yine %33'e düşürdüm. Vallahi hiç aklıma gelmiyor. Ama yani şimdi giyiniş desem bu kız yazın da aynı giyiniyor, kışın da aynı giyiniyor.
Yazdın mı?
Yazdım.
3, 2.
Ben göstermek istemiyorum. Beni geçen gün aradığında kış kar gel kar oynayalım falan dedi. Almam lazım yani.
Diğer sorumuz.
Mert'in anne ve baba adı nedir?
Bunu hiç söylemedin ama.
<laughs> Gel ben.
<laughs> Bunu hiç söylemedi.
Söylem bak ben senin annenin adını biliyorum.
Annemi tanıyorsun çünkü ben senin annenin adını sadece annen olarak biliyorum yani.
Annemin adını o zaman Mert'in annesi yaz Yaren.
Aklıma bir şeyler düştü.
Annem hakkında doğru şeyler yaz.
3, 2. Bunu hatırlıyorum sadece.
Olur. Olur sayalım. Minik babamın söylemiştim ama vahiymiş.
Yaren'in anne ve baba adı nedir?
Sıçtık. <laughs>
Annemi biliyorsun.
Ya babanın adını bilmediğim için bir şey yazdım ama. Özlem ve Cellat.
Ne alaka ya?
Niye sen özgür bir deniz kızı değil misin?
Ay espriler, şakalar sabahtan beri Allah'ım ya Rabbim sen mental şey dinlenirken bunları mı düşündün?
Ya bilmiyorum aklıma gelmedi babanın adı.
Tamam, denizle ne alakası var bu konunun?
Ne yapayım aklıma? Baba demiyor, kızım değil mi?
Mert'in kaç dövmesi var?
Kaç dövmem olduğunu saymam lazım. <laughs> Yazdığım rakam o kadar güleceksin ki. Hadi 1, 2, 3. Kaç oldu söyle ilk önce. <laughs> Ya 18 ne Yaren?
<laughs> 18. Şaka dedim 10.
18 tane dövmem olsa billahi bilirdin yani.
Aa, 10, 10, 10, 10.
10.
İlk 10 yazmıştım.
Kaç oldu yani? O zaman bunu saymıyoruz.
Sen gülünce ya hayır.
<laughs>
Yaren'in kaç tane dövmesi var?
Ha, bil hadi şimdi bunu.
Bilmediğim bir dövmem var mı görünmeyen?
Var.
Nasıl bileyim o zaman?
Var dedim. Biliyorsun artık.
Bir tane mi var? Bacağımdaki 58 dövmesini bir bir mi sayacağım yoksa 58'i bir tak?
1 1 say.
Hazırım.
3, 2.
1. Kaç? Oha! Nerede 11? Neresi 11 oğlum? 1, 2, tam onu saydım. 3, 4, onu saymadım. 5. <laughs>
Belimde var. 6. Burada var. 7, 8, 9, 10, 11. Başka?
Kendi dövmeni saymak harbi zor ya görmeden. Çünkü bakmadıkça unutuyorsun nerede ne dövmem.
10, 11.
Ben de bilemedim.
Yani ben... <laughs>
Yani Yaren beni daha iyi tanıyormuş. Bıktım yoldan çıktım kalbimi
Evet, son soru geliyor.
Ailemi sana verdim.
sana verdim.
Mert'in en sevdiği şarkı.
Bu Türkçe rap değil bu arada. Dinlerken kendimden geçtiğim bir şarkı, bunu bilmiyorsun.
Ya bir tane dinliyorsun sürekli Özel'in bir şarkısı.
Hayır, hayır.
O var.
Türkçe rap değil.
Onu dinledim yanımda.
Hayır.
O zaman ben nereden bilebilirim?
Tahmin et.
Nedense aklıma bu geldi. 2.
Azer Bülbül ayrılık ölümden zormuş. Papatyalar kadar saf ve temizdim. Rap değil dedim bak. İkincisi de şeydi, Berfin Mis, çözümü yok. Artık duyguların önemi yok.
Zamanla inançlarım tükeniyor. İlaçlar içsem de düzelmiyor.
Sen de düzelmiyor.
Berfin öyle yapıyor. Onu da buradan çok öpüyorum hayatım.
Onu buradan öpüyoruz. Ben büyük fanınım Berfin Mis. Son şarkın hayatımdan bıktım, bıktım yoldan çıktım, kalbimi sana verdim.
Bıktım yoldan çıktım, kalbimi sana verdim.
Hazırız o zaman. Yarın en sevdiği şarkı.
Aa, bunu sen bana söyledin bak, ben bu şarkıyı çok seviyorum.
Bunu ben öğrettim, evet biliyorum.
Bu şarkıyı harbiden
Aa, ya.
çok güzel ama.
Arkadaşlar şu an durumlar eşit ve bir tane tiebreaker, yani denge bozucu sorumuz geliyor.
Rıdvan abinin boyu kaç?
Sorumuz Rıdvan abinin boyu kaç? Ben yazdım. Yazdın mı? 1, 2, 3. 1.30.
Yaklaşan Mert oldu 90 santim.
90 santim miymiş? Oha, 1 metre bile yok mu Rıdvan abi?
Daha fazla yükselemez.
Rıdvan abi ben seni 1 sanıyordum ama sen 90'mışsın. Yani Rıdvan abimle aramda 1 metre var. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için bize teşekkür ederim. Buradan çıkan karttan eski videolarımı izleyebilir. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Yaren'in kanalı da aşağıda var. Eğer daha fazla bu tarzda video görmek istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olup videoya yorum atmayı unutmayın. Ezbere okudum yine.